Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı haftalarımız olsun inşallah. Sen bir Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Kağıthane İlçe Sorumlusu ben Nesrin Aras. Cumartesi günü biz e, Kağıthane ilçesinde yatan Ayhan amcamızı ziyarete gelmiştik. Ayhan amcamız bizden yatak talebi vardı. Acil hasta yatağı talebi istiyoruz ve hasta arabası istemiştim. Biz bugün Ayhan amcaya yatağı arabasını getirdik. İnşallah eşi, kızı, oğlu üç aydır yatakta yattığı için dışarıya çıkamadığını dile getirmişlerdi. Güneş görsün, biraz hava alsın istemişlerdi. İnşallah bundan sonra arabası da portatif katlanabilir. Arabayı koyup Ayhan amca dışarıda gezecek. Değil mi Ayhan amcam? Nasılsın, iyi misin?
Allah iyi değilim, yalan söyleme.
İyi olacağız inşallah.
Allah izin verirse.
İnşallah hep beraber. Ben seni geleceğim, ara ara ziyaret edeceğim. Gelemesen bile eşine telefon açıp soracağım seni. Vakfımıza her türlü yardımı yapan herkesten Allah razı olsun diyorum. Özellikle Sen bir Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Genel Başkanımız Arif Hikmet Bey'e, mütevelli heyetimize, yönetimimize çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.